Ana ne pişiriyorsun?
Duvarda yumurta.
Yine mi yumurta? Tavuğa döndük yumurta yiye yiye.
O zaman senin her gün kaymak yemen lazım oğlum.
Niye?
Dombiye döndün her gün yata yata.
Hey mom, what are you doing?
Sunny side up yapıyorsun. Fakirler bilmez.
Wow, it's delicious.
Ben sana liste yaptım. Bunları marketten al dedi.
Ana sen liste yapmamışsın ki. Orhun abidelerimi yazmışsın.
Babam ben okutma, oku dedi. Orhan abidelerinde yazardım. Ferdi abidelerinde. Ben sana yolluk çıkarıverdim. Yolun uzun, acınsa yersin. Oğlum sana listeyi WhatsApp'tan mesaj olarak attım.
Tamam ana. Ben de mevsim marketlere attım. Aha da geldi.